Merhaba, ben Ceren. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kağıt ipten çanta yapımını anlatacağım. Daha önce pek çok ünlü markada görmüşsünüzdür. Benzer modeller çalışıldı. Ben de bu modeli oldukça ucuz bir maliyete tasarlayarak çantayı tamamladım. iki buçuk milimetre kalınlığındaki tığ ile örgüye başlıyorum. İlk olarak sihirli halka yaptım. Sihirli halkada iki tane zincir çekerek sabitledim. Bu halkanın içerisini çakma trabzanlarla dolduracağım. Çakma trabzan nedir diye soracak olursanız, e, tığın başına bir kere ipi doluyoruz ve hepsini tek seferde çekiyoruz. Buna çakma trabzan deniyor. Bu şekilde toplamda dokuz tane çakma trabzan yaparak sihirli halkanın içini tamamladım. Daha önce hiç kağıt iple çalışmadıysanız ilk aşamada biraz zorlanabilirsiniz. Ben de daha önce hiç kağıt iple bir çalışma yapmamıştım. İlk kez denedim. Biraz çekiştirince kağıt ip kopabiliyor ya da normal ip kadar akıcı bir hareket yok. Ama birkaç sıra ördükten sonra çok rahat alışılıyor. Bu aşamada ben dokuz tane çakma trabzanı yaptıktan sonra kaydırma yöntemiyle halkaları birbirine birleştirdim. Bir üst sıraya çıkarken bir tane zincirle çıkıp devamını yapıyorum. Bir üst sırada her yaptığımız aşağıdaki trabzana iki kere batarak ilerliyoruz. Yani her, e, durum için iki kere artırmış oluyoruz. Böylelikle bu sıranın sonunda on sekiz tane çakma trabzana sahip olacağız. Üçüncü sıraya geçtiğimde bir işaretleyici takarak devam ediyorum. Bu sırada bir tane örüp bir tane artırma şeklinde ilerleyeceğiz. İlk trabzanı tek örüyorum. Yine çakma trabzan yaparak ilerliyoruz hepsinde. İkinci trabzanda artırma yapacağım. Yani aynı trabzana iki kere çakma trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sıranın sonunda toplamda yirmi yedi tane çakma trabzan elde etmiş olacağız. Diğer sıraya geçtik. Bu sırada iki tane öreceğim. Diğerinde bir tane artırma yapacağım. iki ör, bir artır şeklinde ilerliyoruz. Bu aşamanın sonunda da toplamda otuz altı tane çakma trabzanımız olacak.
Bazı aşamaları hızlandırarak devam ediyorum videonun çok uzun olmaması adına. Siz isterseniz ayarlar kısmından oynatma hızını düşürerek ne yaptığıma bakabilirsiniz. Bundan sonraki aşamalarda hep bu şekilde devam edeceğiz. Bir üst sırada üç tane ör bir artır, bir üst sırada dört tane ör bir artır, beş tane ör bir artır şeklinde ilerleyecek. Bunun da şemasını sizinle paylaşacağım. Ekranı durdurarak biraz sonra gelecek olan fotoğraftan siz de sıraları tamamlayabilirsiniz. Kısaltmalardan bahsedeyim. İ şeklinde yazdığım normal çakma trabzan, V şeklinde yazdığım yerler artırma demek. Mesela beşinci sırada üç tane örüp bir tane artırma şeklinde tüm sırayı tamamlayacağız. dokuz sırayı bu şekilde tamamladıktan sonra ben üzerine üç sıra hiçbir şekilde artırma eksiltme yapmadan çakma trabzan yaptım. Fakat bu çakma trabzanı yaparken normalde e, ilmeklerin tamamına batarak çıkıyoruz. Ben bu aşamada böyle bir yukarıya çıkış görüntüsü olsun diye sadece iç taraftaki ilmek kısmına bakarak batarak böyle bir görüntü elde ettim. Daha net anlaşılması için gösteriyorum. Normalde bu şekilde çakma trabzan örüyoruz. Fakat ben sadece arka taraftaki ilmekleri alarak çakma trabzan ördüm. Sadece ilk sırasında. Bundan sonraki sıralarda normal çakma trabzan yaparak toplamda üç sıraya tamamladım. Buradan sonra esas çantanın örneğini oluşturuyoruz. Tığın başına bir kere doluyorum. Birincisini değil ikincisine batarak üçlü bir trabzan yapacağım. Bu şekilde bunun içerisinde beş tane trabzanla dolduruyorum. İkinci trabzan için de aynı şey yaptım. Başını bir kere doladım ve üçlü trabzan yapıyorum. Bir tanesini tek, sonra ikisini, en sonunda kalan ikisini çekerek üçlü trabzanı tamamlıyorum. beş tane trabzanı tamamladım. Buradan sonra hiçbir şekilde başını dolamadan yine ilkine değil ikincisine olacak şekilde bir sıkı iğne ile bu yaptığım trabzanları birleştiriyorum. Aslında tamamıyla bu şekilde ilerleyeceğiz. Her seferinde önümüze çıkan ilk ilmeğe değil ikinci ilmeğe batarak işlem yapıyoruz. Yine ilkini atlayıp ikincisine batarak toplamda beş tane üçlü trabzan yapacağım. Bundan sonraki aşama yine aynı. İlkini atlayıp ikincisine sık iğne, beş tane trabzan sık iğne şeklinde sıranın tamamını tamamlıyorum.
Birinci sırayı tamamladım. Bir üst sıraya geçerken sadece bu aşamada yapacağız, e, ayrıca bu işlemi. Bir zincir çekerek bir üst sıraya geçiyorum. Bir zincir çektikten sonra tam bu beş tane trabzan yaptığımın orta noktasına batmam gerekiyor. Orta noktasına bir sık iğne yardımıyla batıyoruz. Buradan sonra modelimiz aynı şekilde ilerliyor aslında. Ben şu an sık iğne yaptım. Sırada beş tane yapacağım trabzan var. Bu trabzan için tam iki tane o beşli trabzanın orta noktasını seçiyorum. Bu noktaya beş tane üçlü trabzan yapıyorum. Bunu tamamladıktan sonra sırada sık iğne var. Sık iğneyi yaparken bir önceki aşamada yaptığımız o beş tane trabzandan tam ortadaki üçüncü trabzanın tepesine bakar, batarak sık iğneyi tamamlıyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Aşağıda biraz daha çukurda kalan boşluklara beşli trabzan yapıyoruz. Tepe noktalarını da sık iğne yaparak sırayı tamamlıyoruz. Buradan sonra çantanızın uzunluğu ne kadar olsun isterseniz o zamana kadar bu aşamaları devam ettirebilirsiniz. Ben istediğim uzunluğa ulaştım. Benim istediğim uzunluk için bu çiçek gibi olan modellerden beşer tane yükseklikte olması yeterli oldu. En aşağıdan başladığımda da beş tane olmalı. Bir üst aşamadan başladığımda da o da beş tane olmalı. O zaman eğer ikisi de birbiriyle örtüşüyorsa sıranız tamamlanmış demektir. Buradan sonra çanta aslında böyle yanlardan bükülen kese bir çanta olacak. En üst kısmı için yine en alt tabanda yaptığımız gibi bu üçlü çakma trabzandan yeniden yapmam gerekiyor. Şimdi bunun yapımını gösteriyorum. Normalde direkt çakma trabzan yaparak ilerleyebilirsiniz. Fakat oyuntular olduğu için ve düz bir görüntü elde etmek istediğim için ben farklı bir yöntem uyguladım. İlki için başına bir kere doladım ve bir tane çakma trabzan yaptım. İkinci aşama biraz daha aşağıda kaldığı için burada çakma trabzan yaparsam kısa kalır. O yüzden burada ikili trabzan yapıyorum. Başını bir kere doluyorum. İki kere de çekiyorum ilmekleri. Diğeri çok daha aşağıda. O yüzden onu üçlü trabzan yaparak tamamlayacağım ki düz bir görüntü olsun. Yine başını bir kere doluyorum ve bu kez üç kere de çekiyorum.
Daha sonra tam tersini yaparak ilerleyeceğiz. Şimdi çakma trabzan, ikili trabzan, üçlü trabzan şeklinde ilerledik. Şimdi tam tersi üçlü trabzanı yaptık. Yukarı doğru çakıyoruz. Burada ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzandan sonra çakma trabzan yapacağım. En tepe noktasına da başını hiçbir şekilde dolamadan sadece sık iğne ile tamamlayacağım. İlk sıra için bu işlemi yapıyoruz. Bundan sonraki sıralarda normal çakma trabzan yaparak devam edebiliriz. Dediğim gibi düz bir görüntü elde etmek için bunu yaptım. Çantanın en uç kısmı düz bir görüntüye sahip olsun diye. Dilerseniz normal hepsini çakma trabzan örerek de ilerleyebilirsiniz. Toplamda üç sıra olacak şekilde çakma trabzanlarla üst kısmında tamamladım. Daha geniş isterseniz sayıyı artırabilirsiniz. Bu aşamada böyle bir kağıt ipten örgü şeklinde oluşturduğum bir ip yaptım. Bu iplerin uç kısımlarında bir miktar boşluk bıraktım. Bunları püskül olarak değerlendireceğiz. Daha sonra istediğiniz görüntüye gelene kadar böyle bir plastik iğne yardımıyla ya da daha geniş yün iğnesi yardımıyla çantadan geçirerek büzgü kısmını oluşturabilirsiniz. Büzgü kısmını oluştururken üst tarafta yaptığım çakma trabzanlardan geçmeye çalıştım. Daha rahat oldu. Bu şekilde istediğim görüntüyü elde ettikten sonra artık çantanın bu ileri geri kapatıp açacağımız kısmını yapabilirim. Bunun için çantayı tamamen açıp iplerin uç kısımlarını birbirine eşitliyorum öncelikle. Yaklaşık elli santimetre uzunluğunda bir ip kestim. İpi iki kat yaptım. Bu aşamada dörtlü kare düğüm dediğim bir makrome tekniğini kullanıyorum. Bir taraftan gördüğünüz gibi bir halka yapıyorum sağ taraftan. Sol taraftaki ipi önce onun üzerinden sonra da altından olacak şekilde çekiyorum. Böylelikle ilk düğümü tamamladık. Çok fazla sıkmayalım çünkü burası hareket edebilir bir düğüm olacak. Aynı işlemi diğer taraf için de yapıyorum. Sol taraftan bir halka oluşturdum. Sağdaki ipi önce üzerinden sonra da altından ve halkanın içinden olacak şekilde çekiyorum. Böylelikle toplamda dört tane düğüm yaparak istediğim görüntüyü elde ettim.
Evet, bu şekilde hareket edebilir bir düğüm elde ettik. Şimdi arkada bu fazla kalan ipleri birbirine bağlayarak sabitliyorum. Daha sonra da ipleri kesiyorum. İpleri kestikten sonra eğer bir miktar, e, ipiniz fazla kalırsa ya da gözünüze güzel görünmezse silikonla sabitleyebilirsiniz. Ama ben ihtiyaç duymadım. Püskül kısmına geçebiliriz. Sizin rahatlıkla, kolaylıkla yaptığınız bir püskül yöntemi varsa onu da kullanabilirsiniz. Ben de bu aşamada, e, püskül yapımını anlatacağım. Şimdi ikisinden de eşit olacak şekilde bu örgülerden bir miktar söktüm. Söktükten sonra püskülü yapmaya başlıyorum. İlk başta bu örgülerin başlangıç kısmını sabitledim. Daha sonra en alttaki ipi böyle elimin üzerinden geçirerek üst tarafta böyle bir, e, sarma düğüm görüntüsü elde ediyorum. Dilediğiniz kadar çevirebilirsiniz. üç dört kere yeterli oluyor. Daha sonra parmağımla bir miktar boşluk bırakarak bunun içerinden geçirerek ipi sabitliyorum. Daha sabit olması için bu işlemi iki kere yapıyorum. Aynı şekilde bir düğüm daha atıyorum. Uçlarını keserek daha sonra istediğiniz boyutta püskülü tamamlayabilirsiniz. Eğer daha dolgun bir püskül istersek aşağıdaki iplerde daha öncekinde bir tanesini yukarı çekerek işlem yapmıştım. Burada tamamını yukarı elimin üzerinden çekerek aynı işlemi yapıyorum. Bu kez burada yer alan bütün ipleri etrafından sarma düğüm olacak şekilde çeviriyorum. Bu aşamada birazcık ipleri düzelterek çalışmakta fayda var. En üst kısmı düzgün görünsün diye. Aynı işlemi tekrarlayacağım. Yine parmağımla bir miktar boşluk bırakıp düğüm atacağım. Düğüm attıktan sonra ipleri de tek tek çekerek daha sabit ve güzel bir görüntü elde ediyorum. Bu aşamada dediğim gibi daha önceki püskül görüntüsü sizi tatmin ettiyse, yeterli geldiyse onu kullanabilirsiniz. Fakat daha fazla bir püskül istiyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz.
Ben ikinci gösterdiğim şekilde olduğu gibi iki püskülde tamamladım. Aslında çantayı tamamen bitirdik. Çantanın kulpları için ister yandan askılı ister sırt çantası yapabilirsiniz. Ben sırt çantası yapmayı tercih ettim. Çantanın büzgü kısmında kullandığımız gibi üçlü örgü tekniğinden toplamda dört tane ip kullanarak bir askı için böyle örgüler yaptım. Daha sonra bunları orantılı olacak bir şekilde çantanın üst ve alt kısımlarına dikerek sabitledim. Sırt çantası olarak bence oldukça kullanışlı bir çanta oldu. Dediğim gibi eğer yandan bir çanta yapmak isterseniz de yan taraflara sabitleyerek askınızı çantayı tamamlayabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bu gibi videolarımdan anında haberdar olmak için de zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yaptıklarınızı benimle paylaşmak isterseniz de Instagram hesabımı açıklamalar kısmına yazıyor olacağım. Yeni videolarda görüşmek üzere.